Dizi setlerinde bütün vakitlerini birlikte geçiren oyuncular zaman zaman özel hayatlarıyla da gündeme gelmekteler. Hatta bazı dizi partnerleri kendilerini hikayeye o kadar kaptırıyorlar ki senaryo gerçeğe dönüşüyor. İşte aynı dizi setinde birlikte çalışan ve birbirlerine aşık olan o ünlüler. Eylül Tumbar, Enes Koçak. Kendi Düşen Ağlamaz dizisinde partner olan ikili bu diziyle ilk başrol deneyimlerini yaşıyorlardı. İki yetenekli oyuncunun sette başlayan arkadaşlıkları kısa sürede aşka dönüştü. Hayranları tarafından birbirlerine çok yakıştırılan Enes Koçak ve Eylül Tumbar'ın aşkları şimdilerde dolu dizgin devam ediyor. Berk Atan, Sude Zülal Güler. Dört sezon boyunca yer aldığı Gönül Dağı dizisiyle çok sevilen Berk Atan'ın aşk hayatı hayranları tarafından sıkı takip ediliyor. Yakışıklı oyuncu aşkı da dizi setinde buldu. Son sezon diziye dahil olan Sude Zülal'in Gönül Dağı macerası kısa sürse de aşk hayatında kazandı. Özge Yağız, Burak Berkay Akgül. Yer aldığı Yemin dizisiyle çıkış yakalayan Özge Yağız, bu dizideki partneri Gökberk Demirci ile aşk yaşıyordu. Daha sonra Safir dizisiyle ünü geniş kitlelere yayılan Özge'nin adı, dizi başlar başlamaz rol arkadaşı Burak Berkay Akgül'le anılmaya başladı. Safir'le yıldızı bir anda parlayan Berkay Akgül de dizinin başlarında Hira Koyuncuoğlu'yla sevgiliydi.
Dizideki uyumlarıyla dikkat çeken Özge Yağız'la Burak Berkay Akgül'ün aşkları çok geçmeden gerçeğe döndü. İlk başlarda birlikteliklerini kabul etmeyen ünlü çift, dizi biter bitmez el ele kameralar karşısına geçtiler.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Halit Özgür Sarı, Simay Barlas. Şimdilerde Yabani dizisindeki oyunculuklarıyla çok beğenilen ikili, özel hayatlarıyla da zaman zaman gündeme geliyorlar. Dizide partner olan Simay Barlas'la Halit Özgür Sarı, ilk başlarda çok iyi arkadaş olduklarını belirtmişlerdi. Birbirlerine çok uyumlu olan iki genç oyuncunun bu arkadaşlıkları zamanla aşka dönüştü. Berk Oktay, Yıldız Çağrı Atiksoy. Savaşçı dizisinde birlikte rol alan ve ardından arkadaşlıkları aşka dönüşen ikili iki bin yirmi iki yılında nikah masasına oturdu. Aşkları mutlu bir şekilde devam eden ünlü çiftin Mira Milana isminde bir kız çocukları vardır. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir. Yalı Çapkını dizisiyle büyük bir çıkış yakalayan Saraçoğlu ve Mert Demir, oyunculukları kadar özel hayatlarıyla da çok konuşuluyorlar. Dizi başlarken Afra Saraçoğlu'nun Mert Ramazan Demir'in yakın arkadaşı Mert Yazıcıoğlu'yla sevgili olması ikilinin yakınlaşmalarına şaşkınlık yaratmıştı. Partner olarak çok sevilen iki ünlü oyuncunun dizide yaşadıkları aşk kısa sürede gerçek oldu. Ünlü çiftin aşkları şimdilerde bir dargın bir barışık ilerliyor.
Nilsu Yılmaz, Berk Ali Çatal. Dizi setinde tanışarak aşk yaşamaya başlayan ikilinin yolları Kardeşlerim dizisinde kesişmişti. Nilsu Yılmaz'ın Kardeşlerim macerası kısa sürse de bu dizide aşkı buldu. Genç çiftin aşkları şimdilerde dolu dizgin devam ediyor. Cemre Baysel, Aytaç Şaşmaz. Genç kuşağın iki başarılı oyuncusu ilk olarak Baht Oyunu dizisinde partner olarak rol almışlardı. Dizinin hayranları tarafından çok yakıştırılan iki ünlü oyuncunun aşkları gerçeğe dönmüştü. Genç çiftin birliktelikleri bir dargın, bir barışık devam etse de ikili uzun süre birbirlerinden ayrı kalamıyor. Rojbin Erden, Berttan Asllani. Yabani dizisinde Asi ve Alaz karakterleriyle büyük hayran kitlesi edinen ikiliyle ilgili zaman zaman aşk haberleri çıkıyordu. Konuyla ilgili suskunluklarını koruyan iki ünlü oyuncu sürekli ortalıkta dolaşan dedikodulardan kaçamadılar. Aşk haberlerine rağmen bir açıklama yapmayan genç çiftin hayranları adeta isyan etti. Eren Ören, Özgü Kaya. Üç Kız Kardeş dizisine sonradan dahil olan Eren Ören'le güzel oyuncu Özgü Kaya'nın sette yakınlaştıkları gözlerden kaçmamıştı. Sette başlayan arkadaşlıkları aşka dönüşen iki ünlü oyuncu el ele sık sık kameralara yakalanıyor.
Beril Pozam, Ersin Arıcı. Yalı Çapkını dizisiyle yıldızı parlayan her iki oyuncu bu diziyle geniş bir hayran kitlesi elde etti. Dizide yaşadıkları imkansız aşksa gerçek hayatta mutlu sonla bitti. Ünlü çiftten herkesi şaşırtan sürpriz bir evlilik haberi geldi. İki ünlü oyuncu geçtiğimiz günlerde nikah masasına oturarak birlikteliklerini evlilikle taçlandırdılar. Cemre Arda, Gökberk Yıldırım. Kanal yedinin çok sevilen Rüzgarlı Tepe dizisinde partner olarak rol alan ikilinin uzun süredir sette yakınlaştıkları dedikoduları dolaşmaktaydı. Dizideki aşkları gerçek olan Cemre Arda ve Gökberk Yıldırım'ı dizi hayranları çok yakıştırıyorlardı. Sıla Türkoğlu, Doğukan Güngör. Reytinglerde birinciliği kimselere kaptırmayan Kızılcık Şerbeti dizide partner olan yakışıklı oyuncu Doğukan Güngör'le güzel oyuncu Sıla Türkoğlu yeni bir aşka yelken açmışlardı. Ama ikilinin beraberlikleri Doğukan Güngör'ün çapkınlıkları yüzünden bir dargın bir barışık devam ediyor. Bilal Yiğit Koçak, Lizge Cömert. Kardeşlerim dizisiyle geniş bir hayran kitlesi edinen iki ünlü oyuncu partner olarak çok yakıştırılıyorlardı. Sette çok iyi anlaşan ikilinin aralarında sürekli aşk dedikoduları ortaya çıkıyordu. Sonunda beklenen oldu ve Yiğit Koçak ve Lizge yeni bir aşka yelken açtı.
Leyla Tanlar, Burak Dakak. Genç kuşağın yetenekli oyuncularından olan Leyla Tanlar ve Burak Dakak'ın yolları Güzel Günler dizisinde kesişmişti. İkilinin sette başlayan arkadaşlıkları zamanla aşka dönüştü. Ünlü çift şimdilerde mutlu birlikteliklerini bir adım ileriye taşıyarak evlilik kararı aldılar. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz en çok hangi çifti birbirine yakıştırdınız? Yorumlarda kendi fikirlerinizi yazmayı unutmayın.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.